Dil Bil İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle by artı verb ing kalıbını göreceğiz. By artı verb ing kalıbı arak, erek anlamına gelmektedir. Bu kalıbı kullanabilmek için öncelikle by kelimesini ekliyoruz. Ardından bir verb olması gerekiyor. Verb'ümüzü ekliyoruz. Bu örnekte verb'ümüz learn olsun. Yani öğrenmek. Bu fiilin sonuna ing ekliyoruz. Yani bu halde by learning oluyor. Bunun çevirisi de öğrenerek olmaktadır. Gördüğünüz gibi by learning öğrenerek anlamına gelmektedir. Burada gördüğünüz gibi learn öğrenmek, by learning ise öğrenerek anlamına gelmektedir. Yani biz burada fiili zarf yapıyoruz. Başka bir örnekle devam edelim. Öncelikle by kelimesini getiriyoruz. Ardından bir fiil getiriyoruz. Bu örnekteki fiilimiz talk olsun. Bu fiilin sonuna verb ing getiriyoruz. Bu halde by talking oluyor. Çevirisi ise konuşarak olacaktır. Gördüğünüz gibi by talking konuşarak anlamına gelmektedir. Başka bir örnekle devam edelim. Öncelikle by kelimesini ekliyoruz. Ardından sonra fiilimizi ekliyoruz. Bu fiilimiz send olsun. Send göndermek demektir. Sonuna verb ing ekliyoruz. Bu halde çevirimiz göndererek olmaktadır. Send göndermektir. By sending ise göndererek anlamına gelmektedir. Yani biz burada fiili zarfa dönüştürüyoruz. Başka bir örnek ile devam edelim. Yine by kelimesini ekliyoruz. Fiilimizi ekliyoruz. Bu sefer fiilimiz study olsun, yani ders çalışmak. Fiilin sonuna ing ekliyoruz. By studying, yani bu halde çevirimiz ders çalışarak olacaktır. Diğer örneklerle devam edelim. Yine cümlenin başına by ekliyoruz. Ardından verb'ümüzü ekliyoruz. Bu verb'ümüz reject olsun. Reject reddetmek anlamına gelmektedir. Bu fiilin sonuna ing getiriyoruz. Bu halde by rejecting. Bunun çevirisi ise reddederek anlamına gelmektedir. Başka bir örnekle devam edelim. Bu örneğimiz ise by making olsun. Make yapmak demektir. Ing geldiği için make kelimesinin sonundaki e düşmüş. Çünkü iki ünlü yan yana gelemeyecek. Bu halde by making, make kelimesi yapmaktır. By making ise yaparak anlamına gelmektedir. Başka bir örneğimiz ise by leaving olsun. Leave ayrılmak anlamına gelmektedir. Bildiğiniz gibi leave e kelimesiyle biter. Yine iki ünlü harf yan yana gelemeyeceği için e'yi düşürdük. Bu halde çevirimiz ayrılarak anlamına gelmektedir. Diğer bir örneğimiz ise by escaping olsun. Escape fiili kaçmak anlamına gelmektedir. Bu halde çevirimiz kaçarak anlamına gelecektir. Biz ne demiştik? By showing. Bu halde çevirimiz göstererek anlamına gelecektir. Biz buradaki fiile nesne ekleyebiliriz. Yani ne demek istiyorum? By showing them to me. Yani Onları bana göstererek anlamına gelecektir. Gördüğünüz gibi fiile nesne ekleyebilirsiniz. Şimdi cümle örnekleriyle devam edelim. Örneğimiz I explained everything by showing olsun. Bu halde çevirimiz her şeyi göstererek açıkladım. Gördüğünüz gibi burada bir by showing var. Bu by showing göstererek anlamına gelmektedir. I explained, açıkladım. Neyi açıkladım? Everything, her şeyi açıkladım. Nasıl açıkladım? By showing, göstererek açıkladım. Yani buradaki göstererek kelimesi açıkladım fiilini niteler. Yani by showing burada zarf görevini görmektedir. Yani burada by showing zarf olarak kullanılmaktadır. Diğer bir örneğimizle devam edelim. Şimdiki örneğimiz ise they came by running olsun. Bu halde çevirimiz onlar koşarak geldi. Gördüğünüz gibi burada by running var. By running koşarak anlamına gelmektedir. They came, onlar geldi. Onlar nasıl geldi? By running, yani koşarak geldi anlamına gelmektedir. Başka bir örnekle devam edelim. We started by telling the story. Bu cümlemizin çevirisi ise hikayeyi anlatarak başladık. Gördüğünüz gibi burada by telling the story var. Yani hikayeyi anlatarak anlamına gelmektedir. We started. Biz başladık. Nasıl başladık? By telling the story. Hikayeyi anlatarak başladık. Sonuç olarak gerund kullanımı, yani ing kullanımı bize nasıl sorusunun cevabını verir. Yani biz by artı verb ing yaptığımızda fiili zarfa dönüştürmekteyiz. Yani by artı verb ing nasıl sorusunun cevabını verecektir. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Herkese iyi çalışmalar dilerim.